Michel Paşa'nın İstanbul sonrası Fransa'nın güneyinde yaptıklarını görmeye devam ediyoruz. İstanbul Kafası başlıyor.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası. Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Michel Paşa hayatında çok büyük paralar kazanır. Büyük servetler yapar, büyük arazileri vardır. Ama özel hayatında mutlu olacak pek de fazla bir şey yoktur. İstanbul'daki işleri alır almaz eşiyle beraber taşınır ve bin sekiz yüz elli yedide kızları Amélie orada doğar. Ama Amélie on beş yaşında hastalıktan ölür. Diğer oğulları Alfred yirmi dokuz yaşına kadar yaşar, güzel bir evlilik yapar, soylu bir hanımla evlenir. Ama o da uyuşturucudan ölür. Michel Paşa Sanari'de yeni bir mezarlık yaptırır, önemlice bir bölümünü de kendi ailesi için yapar. Kızı Amélie ve oğlu Alfred orada yatıyordur. Karısı Marie-Louise her gün onları ziyarete gider. O ziyaretlerden bir tanesinde hep para verdiği haylaz yeğen, o da uyuşturucu bağımlısı olan yeğen tarafından öldürülür. İki kurşunla çocuklarının mezarının üstünde. Michel Paşa artık yetmiş dört yaşındadır. kırk dört yıllık eşi ölmüştür. Kimse onun evlenmeyeceğini düşünürken yardımcısı Jean Desprez ile evlenir. Ölene kadar da onunla yaşar. Ölen kızı Amelie'nin adını yaşatabilmek için iki defa belediye başkanlığını yaptığı Sanari'de oturmuş olduğu deniz kenarındaki muhteşem binayı, yani şu arkamda gördüğünüz binayı rahibelere bağışlar. Bugün gelirin hala rahibelere bırakıldığı söylenir.
İstanbul, İstanbul Kafası.
Burası da Sablet denen bölge. Kumların olduğu yer. Güzel bir plaj. Marius Michel'in, yani Michel Paşa'nın kafasındaki boğaz benzetmesinin karşı tarafı. Onun için buraya da fena olmayan yatırım yapıyor. Çünkü her tarafa yatıracak parası var. Osmanlı'dan öyle bir para kazanmış ki bütün bölgeyi ihya edebilmiş baba.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Et ça, donc là, on rentre dans la partie de Michel Pacha.
Bu görünen mülk ve alanların tümü Michel Paşa'ya ait araziler.
Tout ça, c'était un seul domaine. Donc avec des maisons plus modestes comme ça, ou celle-là qui était la boulangerie, c'était les équipements euh, pour, le, pour les gens qui habitaient ici et le service.
Daha mütevazı binalar da var. Mesela şu gördüğün ekmek fırını gibi. Burada yaşayanlara hizmet veriyordu veya ileride gördüğün evler gibi.
Et puis des maisons comme ça, qui sont euh, vraiment, euh, qui étaient louées.
O zamanlar kiraya veriliyorlardı.
Donc euh, tout organisé par rapport à la corniche, où il y avait la promenade, il y avait les bateaux qui passaient et qui passent encore.
Tüm bunlar kıyı şeridindeki yürüyüş yolu boyunca yerleşik, gördüğün gibi.
Et là, c'est le portique historique, là, c'était la maison George Sand.
Gemiler buradan geçerdi ve halen geçiyor.
Et tu vois, les, les toitures toutes travaillées en bois.
Gördüğün gibi çatılarda hep ahşap çalışmalar var.
On va voir des maisons avec des colombages euh, d'inspiration euh, orientale ottomane.
Bildiğin gibi oryantal ve Osmanlı mimari özelliği.
Bon, celle-là, elle vient d'être faite, elle n'est pas du tout. Celle-là, les anémones, on voit toujours un travail sur les céramiques.
Burada da seramik işlemeler görünüyor.
Un peu...
Burası ilginç.
C'est intéressant.
Bak çatısında bir hilal var.
Celle-là, c'est six, parce que sur la toiture, tu vois, le, oh, pardon, le croissant.
Bir de yıldız.
Et là, il y a une, un centre d'art qui s'appelle le Bosphore.
Bu yerin adı Le Bosphore.
Centre d'art, le Bosphore.
Bir kültür merkezine dönüştürüldü.
C'est une ancienne, c'est une ancienne fabrique de, qui a été installée par les héritiers euh, comte de Yves de Pierredon, les Athéniens.
Yves de Pierre Dankontu ve mirasçıları buraya tekrar yerleştiklerinde bir kültür merkezi haline getirmiş.
Et, euh, et ils ont récupéré les locaux qui se sont délocalisés.
Tüm bu alan esasında tarihi binaların bulunduğu yer ama söylediğim gibi özel mülk içinde kaldığından biraz ilgisiz bırakılmış.
Mais alors là, tu vois, on est dans le, le Tamaris historique parce que il y avait, tu vois, tous les, tous les, tous les aménagements pour les d'eau, et cetera.
Zamanında her şey, taşlar ve benzerleri daha bakımlıydı.
C'était en pierre taillée, c'était nickel. Comme c'est resté dans le domaine privé, la coquette, tu vois, c'est toutes les, tous les styles architecturaux euh, qui sont déclinés, tous les styles de l'époque, et toujours avec le jardin.
Bak yine görebilirsin, her stilde mimari ve bahçe tarzı mevcut ve temsil ediliyor. Bu mesela kestane ağaçlarıyla bir Bask konağına benziyor.
Ça, c'est plutôt sur le style des Baronnies, c'est plutôt sur le style des Basques.
Veya İstanbul Konağı da olabilir.
Avec, tu vois, toujours les, les colombages dans les murs, donc ça peut aussi bien être... Euh... Ça, c'est une maison d'hôte qui a été, enfin la Lézardière, c'est une maison qui est devenue une maison d'hôte, avec la suite du Pacha, très euh, de la maison balnéaire, tu vois, elle a le mirador,
Bu bina bir pansiyona çevrildi ve Paşa döneminin tüm ruhunun yaşanabileceği şekilde düzenlendi. Buradaki ise tipik bir yaz evi. Balkonu,
Ah,
tu vois, elle a les, les, les céramiques et surtout de, devant,
seramikleri ve ön tarafında da,
Bu e,
elle a,
ce qu'on appelle euh, le phare de, de la lumière en turc.
Türkçe'de aydınlık feneri denen şey.
c'est ça, c'est exactement ça, c'est la chasse de la lumière, et on voit pas trop, mais devant, il y a, euh, tu sais, ce qu'ils appelaient à l'époque l'aquarium, c'est-à-dire la véranda,
evet kesinlikle ışık alması için. Ön tarafında ise kış balkonu var. Akvaryum gibi, veranda gibi içeride oturuyorlar ama
Ouais, ouais.
où ils sont dedans, dehors, où ils ont une vue sur le paysage, si tu veux, c'est-à-dire que le paysage rentre chez eux,
bahçedelermiş gibi. Peyzaj oturdukları yerde, sanki evin içine giriyormuş
Et on
et eux, ils voient
gibi.
fait, on fait toujours ça.
le paysage. Oui,
Sur le Bosphore, surtout sur le Bosphore, on,
Boğaz'da da hep aynı şey yapılır.
oui, oui, c'est exactement ça.
on ne fait que ça.
Evet, burası da fayton durağıydı.
Ça, c'était le relais des calèches.
Aa, burada faytonlar mı vardı?
Le relais des calèches, il y avait des calèches ici.
Et oui, parce qu'ils arrivaient en calèche.
Tabii herkes fayton kullanıyordu.
Là, si tu veux, ce qui est extraordinaire, c'est que toutes ces rues, ces routes, elles sont dans le réseau maintenant de la ville, mais le réseau primaire, c'est-à-dire que ce sont des voies extrêmement circulantes.
Tüm bu yollar ve sokaklar şimdi trafiğe açık ve son derece yoğun trafik var ama zamanında fayton atlı arabalar ve yayalara açıktı.
Mais à l'époque, elles ont été faites pour les charrettes et pour les gens à pied.
Bu inanılır gibi değil. Hem özel mülkiyetti hem de o dönemde otomobil yoktu.
Donc c'est ça qui est incroyable. Parce que c'était privé, parce qu'il n'y avait pas de voiture à l'époque.
O günlere geri dönecek olsaydık insanlar hep faytonla geziyorlardı.
Tu vois, il faut se remettre dans l'époque. Euh, et c'est à la fois, ça mixait les maisons euh, pour les riches à leur exto, et puis les usages pour la vie de tous les jours, tu vois.
Aslında farklı kullanımlar bir arada. Günlük kullanım ve daha aristokrat konutların bir arada olduğu bir yer.
Ouais, celle-là, par exemple, ce serait intéressant, on la voit pas bien, mais c'est la Villa Gabriel avec euh, sa, son avancée, mais qui est tout à fait stambouliote.
Bak tam görünmüyor ama Villa Gabriel burası. Tipik İstanbul konağı.
Donc celle-là, elle s'appelle l'Oasis, mais elle n'a rien de- d'extraordinaire.
Adı Oasis.
Celle-là, tu vois, elle a tout un travail sur le
Olağanüstü bir yer.
Hı.
Üstündeki ahşap işleri çok güzel.
travail du bois sculpté, et cetera. Là, il y a un immense domaine avec des palmiers, parce qu'à l'époque, il faut imaginer qu'il n'y avait pas de palmiers.
Bahçesinde dev palmiye ağaçları var. Zamanında palmiyeler getirilmiş.
Donc c'est, ça a été introduit comme une avancée euh, paysagère.
Yoksa buranın doğal bitki örtüsünde bulunmuyordu.
Et le mot kiosque, ça vient du turc, n'est-ce pas?
Fransızca'da kiosk denen laf aslında Türkçedeki köşkten geliyor değil mi?
Mais absolument, euh, c'est la folie turque.
Kesinlikle Türk çılgınlığı. Türk mimarisinin hayal gücünü gösteriyor.
Kiosque avec un K, effectivement. Ouais. Et c'est vrai que là, on retrouve euh, le fantasme, je dirais, de la Turquie au niveau de l'architecture.
on dokuzuncu yüzyılın kalıp ve süslemelerini içeriyor. Ve hepsinin üzerinde bir de Türk sembolü kubbe ve ucunda göğe uzanan ve gökte ilham aramanın sembolü olan bir ok bulunuyor.
C'est-à-dire qu'on a à la fois les, les moulures et l'ornementation du dix-neuvième, surélevée, toujours avec cette flèche qui va chercher le ciel et l'inspiration.
Et en fait, c'est l'entrée de, du territoire Michel Pacha.
Aslı burası Michel Paşa topraklarına giriş değil mi?
C'est ça. En fait, bon, il y a le portail, c'est l'entrée principale.
Evet, aslında şurada ana giriş kapısı var.
Et ici, on est sur le grand escalier avec euh, sous le nafé, qui ouvrait sur le port et sur le bateau de Michel Pacha.
Bulunduğumuz yerdeki merdivenler doğrudan limana ve Michel Paşa'nın gemisine kadar uzuyordu.
Comme il n'y avait pas de route, et cetera, c'est directement vers la mer que ça s'ouvrait.
Ve bugünkü gibi yol olmadığı için de direkt olarak kendi limanına açılıyordu kapılar.
C'est ça.
Tabii, şimdi otomobillerin yoğun olarak kullandıkları bu yol yoktu.
C'est vrai que cette promenade qui aujourd'hui est quand même très fréquentée par les automobiles, d'abord, il n'y avait pas Et en fait, elle était dédiée vraiment à la promenade à pied.
Hatta zamanında otomobil de yoktu ve sahil yolu yayalara açıktı.
Donc, ça devait être pour la santé, je pense que ça devait être beaucoup, beaucoup plus euh, healthy, comme on dit.
At arabaları ve faytonların zamanıydı.
İstanbul, İstanbul Kafası.
Burada bir şato var.
Château aussi avec des grilles, ils ont fermé. Donc, tu vois, c'est totalement à l'abandon.
Ama tümüyle demir parmaklıklarla çevrili.
C'est incroyable, quoi. On pourrait faire des choses absolument magnifiques dans
Gördüğün gibi terk edilmiş. İnanılır gibi değil.
Pourquoi c'était à l'abandon?
Neden burası terk edilmiş?
Bah, parce que c'est en procès entre l'université et, euh, et les héritiers, ils sont en procès.
Nedeni üniversiteyle mirasçıların arasında süren dava. Şehir civardaki arsaları geri aldı ancak hiçbir proje getirmedi.
Donc la ville a racheté ces terrains pour en faire un projet, ils n'en ont rien fait. Ils ont préempté, parce qu'en fait, si tu veux, les héritiers, les problèmes d'héritage, et cetera, c'est la comtesse qui a fini par hériter de tout ce domaine, qui est tombée dans les mains d'avocats euh, extrêmement euh, pressants, des Parisiens, hein, qui n'avaient rien à voir ici, ça ne se jouait pas ici.
Kontes tüm mülkün mirasçısı oldu. Sonrasında Paris'te yaşayan ve burasıyla pek ilgileri olmayan avukatların eline düştü. Ve aralarından biri arsaların ve mülklerin tümünü kontesten satın aldı.
Il y en a un qui a acheté propriété à la comtesse, et ensuite il a voulu des, des, des permis, la, la prise immobilière.
Sonrasında bu avukat buraları dönüştürmek istedi ve izinler çıkarmaya çalıştı.
Donc c'est pour ça que ça fait des années qu'il nous bat, c'est pour ça la, le préambule dans la petite plaquette que je t'ai donnée,
Mmh.
Ben de bu noktada devreye girdim ve mücadele vermeye başladım çünkü bu arsaların ve binaların yıkılıp konut ya da turistik otel yapılması için tekrar yapılandırılmasına izin verilmesi doğru olmazdı.
parce que euh, c'était pas possible de lâcher ces terrains à, pour faire du, du pavillonnaire ou des immeubles. Donc euh, sous, sous la pression, la ville a acquis ces terrains pour un projet, l'a préempté à son propriétaire, donc c'est à l'abandon. Et ça, euh, là, maintenant, l'université, dans un premier temps, ne s'y est pas intéressée, et maintenant veut le récupérer.
Baskı sayesinde şehir arsaları geri aldı ve tabii haliyle ilgisiz kaldı.
Donc moi, je propose.
İstanbul, İstanbul Kafası.
Et là, c'est juste de la mer, on montait comme ça, même si l'entrée principale n'est pas là.
Denizden girip buradan yukarıya doğru tırmanılıyor, ana giriş olmasa dahi.
C'est ça. On découvrait une perspective sur le château.
Evet, şatoya farklı bir perspektiften bakıyor.
Donc on avait tout le jardin qui était une espèce de cheminement vers la consécration qui était le château, qui était au-dessus et qui a disparu pour donner lieu à ce bâtiment, cette construction dans les années soixante, euh, mille neuf cent soixante-treize.
Bütün bahçe şatoya ulaşırken, bin dokuz yüz yetmiş üçte yıkılana ve yerine bu görünen bina inşa edilene kadar, şatoya kadar güzel bir patika oluşturuyordu.
soixante-treize.
soixante-treize précisément, le château a été détruit.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş üçte burada Michel Paşa'nın muhteşem şatosu varken fazla işe yaramıyor, eski vesaire diye gerek mirasçıları gerekse onun avukatları tarafından yıkılıp arkada gördüğünüz acayip, bizim de çok alıştığımız yepyeni binaların yapıldığını fark ediyoruz. Yani pek yalnız değiliz bu dünyada. Muhteşem köşkler, binalar yıkılıp yerlerine apartman daireleri yapılıp milyonlara satılabiliyor burada bile.
İstanbul, İstanbul Kafası.
Cette chose à raconter, Michel Pacha voulait faire un canal de Tamaris à Sanary.
Michel Paşa'nın başka planları da vardı.
Ah bon?
Oui, parce qu'en fait, il se rendait bien compte que la, les militaires étaient coincés au fond de la rade.
Mesela Tamaris'le Sanari arasında bir kanal açmak istiyordu.
Donc, comme lui, il avait cette expérience de la mer et des bateaux, il a dit il faut absolument faire une sortie pour s'il y a un conflit, que l'armée, la, la marine est coincée, c'est pas possible.
Limanın bulunduğu bölgenin donanmanın çıkışına engel olduğunun farkındaydı. Denizcilik bilgisiyle donanmanın çıkışına esneklik katacak bir çözüm istiyordu.
Il faut les évacuer vers le grand large.
Bu vizyonla bir kanal projesi sunmuştu ileri yaşlarında.
Et il a proposé un projet de canal. Ce qui est fou, c'est que ça s'est avéré, sa vision, bon, il n'a pas pu le faire parce qu'il était trop vieux, en fait.
Ancak siyasi ağırlığı ve sermaye gücü her ne kadar o zamanlar yeterli olsa da yaşı çok ilerlemişti ve kanımca enerjisi kalmamıştı.
Il avait les moyens au niveau, si tu veux, du poids politique, du poids financier, mais il était trop vieux. Donc c'est l'énergie, à mon avis, qui lui a manqué. Et il se trouve que pendant la Seconde Guerre mondiale, la flotte de Toulon s'est sabordée pour pas se rendre aux Allemands.
Nitekim İkinci Dünya Savaşı'nda Toulon donanması Almanlara teslim olmamak için aynı sebeple gemilerini batırmak zorunda kaldı.
Et ici, tu as des, des cartes anciennes ou des photos anciennes avec les bâtiments couchés dans la baie, de ce que Michel Pacha avait été visionnaire aussi là-dessus en disant euh, euh, s'ils ne peuvent pas sortir, ben, ils seront pris par l'ennemi.
Michel Paşa, savaş gemilerinin gerekli olduğu anda açığa çıkamadıkları takdirde düşmanın eline geçebileceği konusunda uyarı yapmıştı.
Limite, la puissance, la force de Michel Pacha et sa faiblesse, c'est qu'il est, lui, capable de financer tout seul ce projet.
Michel Paşa, örneğin arsaları bir bir kendi gücüyle satın alıyordu. Yani sadece kendi kaynaklarını kullanıyordu.
C'est-à-dire qu'il achète les terrains les uns après les autres, il construit les bâtiments, il ne demande rien à personne, enfin, il fait son pacha.
İnşaatları da kendi kaynaklarıyla tamamlıyordu. Kimseden bir katkı beklemiyordu.
Oui, pacha, ouais.
Bildiğin paşa gibiydi.
Tam bir paşa gibi yani.
Mais le souci, c'est qu'une fois qu'il est mort, qu'il disparaît, euh, la société continue à vivre, mais euh, il n'y a pas d'autres euh, euh, décisionnaires.
Ancak endişe edilen nokta o ki, hayatını yitirdiğinde şirketi bir süre daha faaliyetlerini sürdürse de kararları onun gibi alabilecek bir yapı kalmadığından yavaş yavaş kendi sonunu getirdi.
Le projet en lui-même, euh, il, il meurt mort. C'est-à-dire qu'en revanche, euh, quand euh, il y a eu la Deuxième Guerre mondiale, il y a eu des, des, des dégradations sur le site.
Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda binalar hasar gördü. Ciddi anlamda onarım gerekiyordu.
Et des bâtiments sont restés fermés pendant très, très, très longtemps, comme le Grand Hôtel, très longtemps.
Mesela Büyük Otel uzun bir süre kapalı kaldı.
Parce que moi, quand j'étais petite, euh, ma grand-mère habitait une petite maison et on allait dans ce grand hôtel qui était pour nous un bâtiment fantôme.
Küçüklüğümde hatırlıyorum. Anneannem yakında oturuyordu. Bina tam bir hayalet binaydı.
On allait, fantôme, il n'y avait rien.
İstanbul, İstanbul Kafası.
Bazen bazı şeylerin sadece bizde olduğunu zannediyoruz. Bu Michel Paşa'nın kendi arazilerinin, büyük arazisinin dışındaki başka sahip olduğu yerlerden bir tanesi. Sablet denen yerdeki büyük otel. Yani tam Michel Paşa'nın kendine yaptığı büyük arazinin Boğaz'ın karşı yakası gibi, Kadıköy tarafı gibi karşısında da oranın da daha iyi olabilmesi, daha zenginleşebilmesi için yaptığı yatırımlardan bir tanesi. Bu bir otel, kocaman bir otel. Özellikle insanların bu tarafta da gelip kalabilmesi için, bu taraftaki plajı da değerlendirebilmesi için. Ama Michel Paşa öldükten sonra burası da bir sorun oluyor. Burayı da varisler satmak istiyor. İşin içine avukatlar karışıyor her zamanki gibi. Ve görüldüğü üzere mahkemeler, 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 belli bir süre bu kadar güzel binalar bomboş kalıp, otlar bürüyüp çürüyebiliyor. Burayı da yeniden çok büyük bir inşaat grubunun aldığı söyleniyor. Belki düzelecek. Yani hep başka yerlerde olsa olmaz diyoruz ya. Yok ya, her yerde oluyor bunlar.
Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak.
Burası Michel Paşa'nın liman girişi.
Tam da limanının girişi zaten.
Et en plus de l'architecture, il euh, acclimatait des espèces.
Mimari çeşitliliğe ek olarak buranın bir özelliği de farklı bitki çeşitlerine ev sahipliği yapması.
C'était la mode à l'époque de faire venir des espèces.
O dönem modaydı, dünyanın dört bir yanından bitkiler getiriliyordu.
Donc ici, dans ce jardin, on peut voir des désillérions magnifiques, on peut voir des araucarias et on voit encore la serre où il y avait tous les agrumes, tous les arbres fruitiers qui tombaient de, euh, d'Orient, qui reste de son domaine, parce que tout ça, c'est son domaine.
Bahçelerde muhteşem dazilyonlar görülebilir. Arakaryalar ve tam şurada halen içinde doğudan getirilen meyve ağaçları da bulunan sera var. Köşk ve bu gördüğün alanlar halen onun arsası ve şahsi mülkü.
Ils ont construit euh, après euh, les immeubles. Voilà, le domaine, il arrivait jusque-là.
Özel mülkü buraya kadar uzanıyordu.
Ce petit chemin, voilà, c'est cette vue qui, pour lui, euh, rappelait euh, le Bosphore.
İşte bu manzara ise ona Boğaz'ı hatırlatıyordu.
Les Tamaris s'arrêtent là.
Burada da mülkün sınırına geliyoruz zaten.
Après, on a une fenêtre, euh, là, c'est Balaguier, c'est autre chose, mais c'est très joli d'ailleurs.
Ha, gördüğün gibi. Göze çok hoş geliyor.
Fenerler gemiler için denizdeki güvenliğin tek garantisi. Olmadıkları takdirde hayat bitebiliyor. Koca bir Akdeniz'de, hatta Karadeniz'de yolunu bulabilmek, hele hele Çanakkale ve İstanbul Boğazı gibi yerlerden çıkabilmek ancak neredeyse her taşı tek tek bilmekten geçiyor.
Fenerler böyle miydi bilmiyoruz. Ama oradaki her taşın, her tehlikenin gösterilmesi çok önemli. Hem ticaret için hem askeri amaçlar için. Michel Paşa'nın yaptığı fenerler buna benziyor muydu bilmiyorum ama bu tür fenerlerin inşasından elde edilen gelirin büyüklüğü ortada.
Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Akdeniz'in pek çok kentinde olduğu gibi duvarlarda, kapılarda mozaikler ilginç. Ama burada bir şahmeran tasvirinin bir güvercin üstünde görülmesi ilginç geldi bana.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Et là, et alors, euh, Victor Hugo
Il y a eu euh, incroyable.
Peki Victor Hugo ve Michel Paşa, bunların hikayesine?
et Michel Pacha.
Aa, diyorlar ki Michel Paşa Victor Hugo'nun mal varlığını bir dönem yönetti.
Alors la légende dit que effectivement Michel Pacha a euh, administré euh, les biens de Victor Hugo.
Bu iddiaların doğruluğunu pek bilemiyorum.
Mais effectivement, je ne sais pas si c'est la réalité ou si c'est la fiction.
Victor Hugo ile ilgili pek çok şey söyleniyor.
On prête beaucoup de choses à Victor Hugo, que Camille Saint-Saëns était le parrain de sa fille, enfin bon, qu'il a
Mesela Camille Saint-Saëns'ın kızının vaftiz babası olduğu.
Et Camille Saint-Saëns
donné une
Camille Saint-Saëns da aslında olayın içinde.
aussi, en fait, euh, il, il est, il est dans le film euh, d'un côté parce que c'est lui qui, qui a donné l'orgue
Çünkü Sanari'deki kiliseyi orgunu o verdi.
à
euh, à l'église à
Evet evet,
Sanary,
Sanary.
bu şekilde bazı bağlantılar oluşuyor.
absolument, absolument. Donc, euh, bon, voilà, il y a des connexions qui se font.
O dönemde dünyevi bir kişi olmayan Michel Paşa'nın Ferdinand de Lesseps, Eiffel gibi isimlerle buluştuğunu
Mais il faut imaginer qu'à l'époque, Michel Pacha, qui n'est pas un mondain, euh, fréquente quand même Ferdinand de Lesseps,
Ouais, mais que
hatırlamalıyız.
Eiffel.
Ferdinand Lesseps.
Endüstri patronları bir araya geliyordu.
Mais oui, parce que c'est c'est une époque où tous les grands capitaines d'industrie se retrouvaient.
Et Ferdinand Lesseps, c'est très important encore pour la même histoire, parce que c'est lui qui était à l'Égypte.
Ferdinand Lesseps aynı hikaye için tekrar önemli. Çünkü o dönemde Mısır'da olan kendisiydi.
Büyük ihtimalle de Camille Colas'la Michel Paşa'yı da tanıştıran o oldu.
Exactement, et c'est lui sans doute qui a mis en contact Camille Colas et Michel Pacha. C'est sans doute chez Ferdinand de Lesseps, l'ami de Michel Pacha, et Marius Michel à l'époque, qui se sont rencontrés.
Büyük ihtimal Marius Michel, yani babasının dostu Ferdinand de Lesseps'in evinde tanıştılar diye düşünüyorum.
Et le père de Lesseps, il était euh, l'ambassadeur à Istanbul.
Aslında Ferdinand Lesseps'in babası da o sırada İstanbul'da Fransız sefiriydi.
Ah ben voilà, la boucle est bouclée.
İşte şimdi halka
Donc
Exactement.
tamamlandı.
finalement, les grands de ce monde, finalement, devaient se voir.
Dünya devleri birbirleriyle buluşmalıydılar.
Exactement.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bon ben là, c'est magnifique.
Olağanüstü.
Non, mais c'est magnifique.
Çünkü Eyfel çelik demek, yapıtlar demek.
Parce que Eiffel, c'est les structures, c'est l'acier, c'est c'est tout un discours architectural nouveau.
Kendi başına yeni bir mimari akım demekti. Ferdinand de Lesseps
Ouais, exact.
Ferdinand de Lesseps, c'est la mer, c'est la traversée des peuples à travers les terres, de la mer à travers les terres.
deniz demek, deniz aşırı nüfusların akımı demek ve Michel Paşa'nın mottosu In Lumine Salus, yani özgürlük ışıktadır.
Les terres. Et euh, Michel Pacha, sa devise, c'était In lumine salus, c'est-à-dire le salut est dans la lumière, et c'est lui qui a éclairé la Méditerranée.
Olağanüstü çünkü Akdeniz'i aydınlatan o oldu. Tabii icraatleri evrensel ve uluslararası çaptaydı bu nedenle.
Donc son œuvre, elle est évidemment euh, internationale et universelle.
Ama ilginç olan da burada deniz içinde bulunan ışıkla ilgili çalışmalar yürüten Profesör Raphael Dubois'a da yardımcı olmasıydı.
Mais en plus, le plus drôle, c'est qu'ici, il a aidé euh, donc le professeur Raphaël Dubois, qui lui-même travaillait sur la lumière dans la mer avec la bioluminescence.
Biyolüminesans konusunda gerçekten aydın, ışıltılı bir kişilik.
Donc c'est vraiment un personnage lumineux.
Comment tu
Bunu Latince nasıl söylemiştin?
In lumine salus.
In lumini salus.
Oui, et c'est son, il a un blason où c'est marqué, où il y a trois phares.
Evet, ailesinin işareti var. Üzerinde üç tane fener amblemi ve altında In lumine salus ibaresi bulunuyor.
Bon, nous, on l'a refait, le blason, parce que nous, on ne s'arrête pas à ça. Et euh, voilà, c'est In Lumine Salus, c'est vraiment euh, ça de
Tabii aile işareti o günden bu yana değişti.
Le salut est dans la lumière.
Çünkü her gelen nesil nasıl olsa daha iyisini bilir, değil mi?
C'est ça, et nous allons être nous aussi dans la lumière.
Yani selam, huzur aslında ışıkta.
Que la lumière nous inspire.
Onun mottosu da dediğim gibi In lumine salus.
Voilà. En fait, c'est des personnages qui sont inspirants.
Biz de seninle demek ki nur içinde olacağız.
Seninle konuşmak iyiydi.
Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.
Küçücük bir balıkçı kasabasından koca Michel Paşalığa terfi etse de o hep bir denizci kalmış. seksen yaşında gayet zenginken dahi teknesi Elodie'yi kendi kullanarak İstanbul'a gitmiş gelmiş. Güvenle, çünkü kendi yaptığı fenerlerin aydınlattığı yollarda. Bugün de birçok denizci hala onun döneminde yapılmış yüz küsur fenerin yolundan gidiyor. Hatta İstanbul çevresinde gayet iyi bildiğimiz fenerler, çok meşhur fenerler dahi onun şirketi tarafından yapılmış. Michel Paşa'nın mottosu Luminis Salus, yani ışığın selameti, ışığın koruyuculuğu üstünüze olsun demiş. Ama kendisi bu yıllar içinde karanlıkta kalmış. Ne çok beğendiği İstanbul'da çok fazla biliniyor ya da uzun süre kalkınması için çok uğraştığı yerlerde adı duyulsa bile önemlice bir rant unsuru olarak kullanılıyor. Ne iyi ki İstanbul Limanı'ndaki değişiklikler sayesinde biz de kendisini hatırladık. on dokuzuncu yüzyılın ne değerleri yirmi birinci yüzyılda yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Olsun, yine de aydınlık ve ışık bütün denizcilerin yolunu göstersin. Görüşmek üzere.
İstanbul, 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 İstanbul Kafası. Merakın peşinden koşmak, anlamaya çalışmak, İstanbul'u keşfe çıkmak, kendini şehirde bulmak. İstanbul, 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 İstanbul Kafası.